Nefes aldığım her anı senin saadetine adadım. Ama analar evlatlarının tahtını yaparmış. Bahtını değil. Ben bahtını da yaparım sandım, yanıldım. Senin için çok kalp kırdım. Çok can yaktım.
İki cihanda da iki elim yakanda dedim.
Elim buz gibi olmuş anne.
Hakkımı helal etmem dedim. Allah'ın karşısına kul hakkıyla çıkacaksın dedim. Anne, bütün hakkımı helal ediyorum sana anne.
Yaman Hanım yok. Bundan sonrası yok. Hünkâr! Ben de yokum.
Bir Zamanlar Çukurova yeni bölümüyle Perşembe akşamı A T V'de. A T V kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.